Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle çok fazla bağırdım ve bugün sizlerle yine bir aptal oyun oynuyoruz. Bu oyunun ismi Can Your Pet. Can Your Pet. Daha önce çok kişi çekti bunu. Sanırsam bayağı kişiyi gördüm ben açıkçası bunu çeken. Herhalde bir bok vardır da çekmişlerdir diye ben de çekiyorum. Bakalım ne kadar aptal oyunmuş. Ee, hiç izlemedim videolarını. Bu oyunun sesi yok mu ya? En son bir aptal oyun çektiğimde o sanırsam yanlış hatırlamıyorsam berber oyunuydu. Berber simülasyonu. Ve oğlum bunun ses, müziği ne kadar gıcık bir şey. Neyse, berber simülasyonuydu. Sonra ben o berber simülasyonunu çektikten sonra berbere gittim. Gördüğünüz gibi saçım çok kısa. Saçımı kestirdim, kulaklığı kıpırdattım. Ve bu berbere gittikten sonra o oyunda hatırlarsanız ben yanlışlıkla adamın kulağını kesip kesip duruyordum. Jiletleyip jiletleyip duruyordum. Berber de benim kulağımı kesti. Vallahi kesti, bakın şurada kırmızı bir delik var resmen. Kulağımda bir delik var ve kulağım yanıyor ya. Hala yanıyor kulağım. Yaralı bir kulağım var artık. Delikli bir kulağım var. Oraya artık kolay yolla piercing takılabilir herhalde. Hiç delmeye gerek yok başka. Bildiğiniz kulağımı kesti adam ya. Şimdi Can Your Pet oynayacağız. Bakalım nasıl bir aptal oyun. İnşallah bu oyunda olacak bir şey varsa, saçma bir şey. Normalde de başıma gelmez deminki berber vakası gibi. Bu ne yapıyoruz biz? Kuşa ne yapıyoruz biz böyle? Hadi başlayalım. Ha, isim veriyormuşuz. Hmm, ne olsun? Göte patlıcan. Göte patlıcan olsun hadi. Gote patlıcan. Gote patlıcan. Evet. Minecraft'taki eski ismim. Next. Oo, civcivimiz geldi. on yedi sıfır bir ne demek? Ha, saat herhalde. Oyundaki saat. Aa, buradaki de saatle aynı oyundaki saat. Ne kadar büyük tesadüf. <laughs> Ne kadar salam. Hadi bakalım. Ne yapacağız abi? Ne yapıyoruz? Ne yapacağımızı ben hiç anlamadım. Hiç anlamadım. Aa, buna basıyoruz. Basıl gösteriyormuş zaten. Ha, oley, tip seçeceğiz civcivimize. Nasıl yapalım seni? Seni sevimli bir şey yapalım mı? Sen böyle ol lan, çok tatlı oldun. Gözlerin gözlerine uykucu olma. Olmuyor lan bu, gözlerin hiçbir tatlı değil. Bu tatlı lan. Ufacık gözlerin olsun, bu iyi. Papyon yok mu? Papyon yok mu ya? Bu ne oğlum? <laughs> Göbek deliği oldu adamın. Ee, bu olsun, kravat olsun. Başka ne var? Orada, çilli. Bıyık. Bıyık olmaz. Sevimli olman gerekiyor. Yanında kız Pikachu oldun. Pikachu ol lan sen. Tamam, sen Pikachu ol. Pikachu ol sen, bitti. Bitti abi. Abi bitti. Ha, kapat. Tamam. Pikachu'muzu hazırladık. Kravat yakışmadı ama olsun. Ne yapıyoruz şimdi bakalım, bunu seçtirtti bize. Seç abi. Ha, bunu yemek vereceğiz. Canım benim, ye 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 tıkın. Abi bu şeye benziyor. Küçükken böyle yumurtalar vardı, biliyor musunuz? Böyle yumurta şeklinde Atari gibi bir şeyler vardı. Atari mi nedir nedir bilmiyorum. Ufak ufak dijital oyunlar vardı, böyle hayvanını besliyordun. Ben okula götürüyordum ölmesin diye hayvan. Sonra yine ölüyordu ama. Hoca kızıyordu çünkü çıkarmaya. Evet, şimdi ne, <laughs> şimdi ne yapıyoruz? Al bunu bir daha ye.
Ne yapıyoruz lan? Cidden anlamadım. Ha, yemeğini fullleyeceğiz. Al. Sağ tarafta, sol tarafta çubuk varmış. Al. Al canım benim. Çabuk çabuk acıtıyor, acıkıyorsun. Al. Ne hayvan şeysin be. Ne hayvan bir civcivsin. Al su. Banyo yaptırıyoruz. Aa, kaçıyor. Kaçıyor. Sevimli şey seni. Su yaptırmaya devam. Gel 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 gel. Yıkayacağım seni. Gel gel. Kaçma kaçma. Oley. Bunu da tamamladık. Şimdi oyun mu oynatacağız? Al. Oyun oyna. Abi aynı lan o. Aynı yumurtadaki oyunla aynı. Bunun amacı ne? İnsanlar bunu niye çekti ki? Bunu insanlar niye çekti ki? Ha? Bunu niye çektiniz abiler ablalar? Bu oyunu niye çek çektiniz ki? Bunun neyi var bunun şimdi? Yemek verelim birazcık da acıktı. Acıktı, al yemeğini ye, tıkın tıkın. Şişko bir Pikachu ol sen. Al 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 al. Al şişko Pikachu ol, al. Al bunu da al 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 al. Sonuna kadar doy. Al. Al sonuna kadar doy. Al al al. Al sana su tutalım. Oh! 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 Banyon da sonuna kadar doldu. Al bisiklete bin şimdi. Ne oldu lan? Allah kahretsin, ne oldu? <laughs> Ah siktir. Oğlum o bisiklet değil miydi?
When was the first time you heard a naughty word?
Ana! Oğlum böyle psikopat oyun var mı lan böyle bir şey?
When I was a child,
Saçmalığa bak amına koyayım.
me granny she went
Tövbe tövbe. Ulan hayvanı ne güzel besliyordum. Ne istediniz lan hayvandan?
big horses I to granny.
Kentucky'ye yolladılar hayvanı. Oğlum civcivi besliyordum ben. Tövbe tövbe, ne pislik bir oyun lan bu. Ulan bisiklet sandık hayvanı eğlendireceğiz sandık. Aa, göte patlıcan kavanoza girdi.
This is what they
Amına koyayım böyle oyunu yapanın. Tövbe tövbe. Al. Al. Konserve göte patlıcan. Sokarsınız bir yerinize. Öldürdüler lan civcivimi. Hainler, pislikler. Bayağı bir aptal bir oyunmuş gerçekten, evet. Ağzına tüküreyim. Ulan böyle yok artık ya valla. Oğlum çocukken besliyorduk lan işte. Sonra kendi eceli varsa ondan ölüyordu yani. Hayvanı kesip biçmiyorduk biz. Konserveye tıkmıyorduk hayvanı. Böyle saçma oyun mu olur ya? Psikopatlar çoğalıyor arkadaşlar. Psikopatlar çoğalıyor, bir de psikopat yetiştirmeye çalışıyorlar insanları. Böyle oynam, böyle oyunlar oynamayın. Bu ne saçma şey ya. Hayvanı biçtik, yazık lan. Pikachu'ya benzemişti. Oğlum bu Pikachu'ydu lan. Pikachu'yu öldürdünüz. Allah belanızı ya. Valla konserve göte patlıcan oldu. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Saçma sapan bir oyundu yine, aptal oyun. Tövbe tövbe. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlere kadar hoşçakalın, bay bay. Facebook'u takip etmeyi unutmayın. Bir de YouTube'u takip etmeyi unutmayın. Bay bay.